Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'i zunubina Muhammed. Buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesiyle. Rabbim cümlemize çene kapamak nasip-i müesses. Hamd alemlerin Rabbuna Allah'a mahsustur. Salatu selam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine, aline, ashabına, tüm inanan mümin ve müminatın üzerine ve sizlerin üzerinize olsun. Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri ülkemize ve İslam alemine birlik ve dirlik huzur ihsan eylesin. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde ve adi'ullaha, Allah'a itaat edin ve aminu billahi. Cenab-ı Hak ilkin imanı emretmiş, arkasından itaat emrediyor ve sonunda da diyor ki ondan sonra da va'budu rabbekum, Rabbinizi tanıyın, Rabbinize ibadet edin buyurmaktadır. İnsanı Allah'ı bilmesi, Allah'ı tanıması, Allah'a ibadet etmesi için öncelikle Cenab-ı Hakk'ı tanıması, bilmesi gerekmekte. Allah'ı tanımak her insanın en başta gelen görevidir. Cenab-ı Hak onu yoktan var etmiş, varlığından haberdar etmiş, bütün ihtiyaçlarını gidermiş. Zariyat suresinin ayet-i kerimesinde Allah'ı tanımak marifet olarak bildirilmiş. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde ayet-i ilahilerde ey kullarım, ben sizleri ancak kendi zatıma ibadet edin, ibadetten zevk alın, beni tanıyın diye yarattım buyurmaktadır. Beni bilsinler, beni tanısınlar diye tefsirlerde ayet-i kerimeyi liya'budun ayet-i kerimesini Salebi İbn Abbas radıyallahu anhum ve o şekilde tefsir etmişler. İnsanın Allah'a kulluk edebilmesi için her şeyden önce Rabbi Teala ve Tekaddes Hazretlerini tanıması gerekmektedir. Cenab-ı Hak ona ibadet etmek her insanın farzdır. Onu tanımadan ona ibadet ve itaat etmek mümkün değildir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Kul ey Habibim Muhammed, ey Peygamberim de ki İnnemâ harrame Rabbi, Rabbim Allah'a karşı bilmediğiniz şeyleri söylemenizi size haram kılmıştır. Anlamdaki ayet-i kerime insanı Allah'ı tanıması gerektiğini ifade etmekte. Allah'ı tanımayan, Allah'ı bilmeyen ve anlamayanlar Zümer suresinde Cenab-ı Hak tarafından şöyle buyurmuş. وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ. Onlar Allah'ı layık veç ile bilemediler. Onlar Allah'ı layık veç ile tanıyamadılar. Onlar Allah'ı bilselerdi. Hani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'da sahabe-i kiram ordu bozulup, Müslüman ordusu bozulup, Müslümanlar grubu bozulup ve yetmiş tane şehit verdikleri zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabe geldiler. Resulullah'ın dişi yaralanmış, dişi kırılmış, mübarek yanağı yaralanmış. Sahabe geldiler, ya Resulallah bu kavme beddua et de Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri senin dişini kıran, yanağını yaralayan yetmiş tane ver, şehit verdiğin Müslüman ashabına Allah-u Zülcelal bu kavmi kahri perişan etsin dediklerinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunlar Allah'ı gerektiği veçile bilemediler. Bilselerdi peygamberin dişini kırmazlardı buyuruyor Peygamberimiz. Yine Taif'te taşlanıp ayak, ayakları kan ve revan içerisinde kaldığı zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e Cebrail aleyhisselam gelip ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dağlar meleği emrindedir. Allah senin için gönderdi. Şayet dilersen bu dağlar meleğini şu kavmin Taif'i birleştirecek, altını üstüne çevirecek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunlar gerektiği veç üzere Allah'ı tanıyamadılar, Allah'ı bilemediler buyurmaktadır. Yine Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın zat, isim ve sıfat ve fiilleriyle tanınması, Allah ile zihni ve kalbi bir ilişki içinde bulunması gerekir. Kur'an baştan sona Rabbi Teala ve Tekaddes Hazretleri'nin isim, sıfat ve fiillerinin tanıtımı ile doludur. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, İnneni enallahu, şüphesiz ben diyor Cenab-ı Hak Allah'ım, la ilahe illa ene, benden başka hiçbir ilah yoktur. Ene ancak ben varım. Fa'buduni, ey kullarım bana ibadet edin, kulluk edin. Ve akimis salate li zikri, benim için, beni anmak için namaz kılın buyurmaktadır Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Yine Hicr'in kırk dokuz ve ellinci ayetler çok dikkatimi çeker. Mukabele okurken, Kur'an-ı Kerim hatim ederken Cenab-ı Hak buyuruyor ki Nebbi ibadi, ey Habibi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Nebbi haber ver, ibadi kullarıma haber ver, enni muhakkak ki ben enel gafurur rahim, günahları örten, mağfiret eden ve acıyan, merhamet edenim. Ve Cenab-ı Hak devam ediyor ellinci ayette de ise ve enne azâbi, ey Habibi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, burada va atıf vavıdır. Nebi atıftır. Yani yine haber ver ey Habibi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, enne muhakkak ki azâbi benim azabım vel azâbul elim, elem dolu bir azabım olduğunu da kullarıma bildir ey Habib Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Yine Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de En'am'ın yüz altmış beşinci ayetinde buyuruyor ki İnne muhakkak ki Rabbeke senin Rabbin seri'ül ikab, cezası çok çabuk olandır ve Cenab-ı Hak cezasının çok çabuk olduğunu bildiriyor. Ve innehu legafurur rahim, ve çok bağışlayan, çok merhamet edendir bu Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Yine Cenab-ı Hak başka bir ayet-i kerimesinde de şöyle buyurur. İnne Rabbeke, muhakkak ki senin Rabbin lezû mağfiratin, günahları örtme özelliğine sahiptir. Günahları bağışlar, günahları siler, günahları kimseye göstermez. Ve zû ikâbin elîm, hem de elem dolu bir azap sahibidir. Elem dolu bir cezayı vermeye gücü yetendir. Elem dolu bir Cenab-ı Hak size azap çektirmeye muktedidir bu Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Cenab-ı Hak yine buyurur. Mü'min suresinin ilk ayet-i kerimeleri, üçüncü ayet-i kerime. Gaf in gafiriz zembi, o Cenab-ı Hak günahları bağışlayandır. Gafiriz zembi, günahları örtendir, günahları silendir. Kıyamet günü kimseye göstermez. Yukarı kattaki çocuklar, oturun orada, şey yapmayın. Oturun bakın. Gezişmeyin. Kıbleye karşı dönün bak. Kıbleye karşı dönün. Yüzlerinizi ben göreceğim. Geriye oturmayın. Gafiriz zembi, Cenab-ı Hak diyor ki ben günahları bağışlıyorum. Ve kabilit tevbeyim, günahlarına tevbe eden kullarımın da diyor Cenab-ı Hak tevbelerini kabul buyururum. Hilmi nereye varırsan karıştırırsın çocuk ya. Gafiriz zembi, Cenab-ı Hak günahları bağışladığını ve kabilit tevbeyi, tevbeleri kabul ettiğini, şedidil ikabi, Cenab-ı Hak diyor ki benim ikabım da çok şiddetlidir, azabım da ağırdır. Ziddavul, ağır olan lütuf bir sahip, ağır olan lütuf sahibi buyuruyor Cenab-ı Hak. Cezam ağır, fakat kendim de lütuf sahibiyim. Lütfumla, keremimle sizlere bağışlarım Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Cenab-ı Hak yine Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyurur. Allahu la ilahe illa huve lehul esmaul husna. Allah kendisinden başka ilah bulunmayan en güzel isimler kendisinde olandır buyuruyor Cenab-ı Hak. Yüzlerce ayet-i kerimede Cenab-ı Hak bize kendisini tanıtmaktadır, kendisini bildirmektedir, kendisini İslam bilginleri ayet ve hadislere dayanarak Allah'ı tanıtan çok eserler yaz- vücuda getirmişler. Allah'ın beş çeşit isim ve sıfatının olduğunu bizlere haber vermişler. Zati, subuti, selbi, fiili ve haberi sıfatları vardır Cenab-ı Hakk'ın. Zatı ile ilgili sıfatlar Cenab-ı Hakk'ın zatı ile kaimdir. Kıdem, vücut, beka, vahdaniyet, muhalefetü lil havadis. En başta gelen vücut, Cenab-ı Hakk'ın bir vücuda sahip olduğu fakat ganiyyül anil alemin, mekandan münezzeh olduğu için biz onun nasıl vücuda sahip olduğunu bilemez. Kıdem sıfatıyla Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri varlığının başlangıcı yoktur. Kıdem sıfatıyla yani her şeyin bir varlığının başlangıcı vardır. Biz belirli bir tarihte dünyaya gelmişiz. Dünya belirli bir tarihte yaratılmış. Güneş belirli bir zaman diliminde meydana gelmiş. Ay öylece, öylece, yeryüzü, gökyüzü öylece. Hepsi so- sonradan yaratılmış. Hepsi sonradan yaratılmış. Allah-u Celle ve Tekaddes Hazretleri'nin varlığının başlangıcı yoktur kıdem sıfatıyla. Beka sıfatıyla insanlar, hayvanlar, bitkiler, nebatat, dünya, her şeyin bir sonu vardır. Fakat Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri beka sıfatıyla sonu yoktur. Her şey sonunu bulacak fakat Allah-u Celal baki kalacaktır. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de اَفَلَا يَنْظُرُونَ اِلَى الْاِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ Cenab-ı Hak buyuruyor ki onlar deveye bakmıyorlar mı? Devenin nasıl yaratıldığını. Devenin şekline şöyle düşünün. Eğri büğrü bir şekil. Yani gerçekten bakılmaya değer bir şey. Yemesini içmesini bir düşünün. Nasıl yiyip içtiğini. Filin o borusuyla kendisini nasıl karnını doyurduğunu düşünün. Cenab-ı Hak diyor ki اَفَلَا يَنْظُرُونَ اِلَى الْاِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ. Mescid-i Nebevi'de, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mescidinde ve Kabe-i Muazzama'da imamlar cuma namazında birinci rekatlarında Sebbihisme rabbikel a'lellezî halaka fesevvâ Ala suresini okurlar. İkinci surede de, ikinci rekatta da hep Gâşiye suresini okurlar. Heletâke hadîsül gâşiye, işte bu surenin sonunda Cenab-ı Hak diyor ki اَفَلَا يَنْظُرُونَ اِلَى الْاِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ. Ey kullarım, devenin yaratılışına bakmıyor musunuz? Devenin yaratılışında Allah'ı bulamıyor musunuz? Bunun bir yaratıcı olduğunu, nasıl bir şekil verdiğini görmüyor, düşünmüyor musunuz? Cenab-ı Hak devam ediyor yine. Ve ile semâi keyfe rufi'at. Semaya bakın. Yani binalar direksiz ayakta durmuyor. Duvarsız ayakta durmuyor. Fakat semanın hiçbir direği yok. Böyle koskoca bir kainatın üzerinde sema, semanın nasıl yaratıldığına, gökyüzünün yıldızlarla nasıl donatıldığına, ayla, o çeşitli cisimlerle nasıl yaratıldığına hiç düşünmüyorlar mı, bakmıyorlar mı? Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri semanın yaratılışına bakmıyorlar mı? Bundan, yıldızlardan, Samanyolu kümesinden ve çeşitli yıldızlardan ibret almıyorlar mı? Güneş battıktan sonra nasıl onların doğduğunu, güneş tutulmasında yıldızların tekrar piyasaya çıktığını hiç düşünmezler mi buyuruyor Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Ve ila cibali keyfe nusibet. Dağlara bakmıyorlar mı? O dağları nasıl dikmişiz? Bir Ağrı dağlarına bakın, Allahu Ekber dağlarına bakın veyahut da gördüğünüz Lâdik dağlarına bakın, Toros dağlarına bakın. Dağların nasıl dikildiğine bakmıyorlar mı? Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimede buyuruyor ki, dağlara siz yerinde sabit sanırsınız. Halbuki onlar hareket halindedir buyuruyor Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Nasıl ki güneşin etrafında dünyanın döndüğü, dünyanın kendi etrafında bir defa dön, kendi etrafında döndüğünü ve güneşin etrafında döndüğünü, kendi etrafında dönerken geceyle gündüzün güneşin etrafında dönerken ise e, mevsimlerin meydana geldiğini gör, düşünmüyorlar mı? Bu Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Yine Cenab-ı Hak buyuruyor ki ve ilel arzı keyfe sudihat. Onlar yeryüzüne bakmıyorlar mı? Denizleriyle, nehirleriyle, gölleriyle, nebatatıyla, bitkisiyle, hayvanıyla, çeşitli bitkilerle nasıl yaratmışız? Cenab-ı Hak hiç susuz olmayan bir karpuzun, geçen seneki derslerinde de vermiştim, karpuzun, salatalığın, kabağın şöyle bir kökte koskoca karpuz oluyor. Düşünün ya, ufacık bir kökten Cenab-ı Hak ona ne kadar su veriyor. Kayısı ağacına bakın veyahut da meyvelere, sebzelere bakın. Hiç susuz yerde Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri onları sularıyla, meyveleriyle, sebzeleriyle donatmış. Bunları düşünün ey kullarım diyor. Ve ilel arzı keyfe sudihat. Yeryüzünü nasıl döşemişiz? Yeryüzüne bakmıyorlar mı? Onu nasıl yaymışız? Onun yeryüzü neler veriyor? Düşünün, ibret alın buyuruyor Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimesinde efela yagilun efela yagilun, onlar akıl etmiyorlar mı? Onlar düşünmüyorlar mı? Efela tedekkerun. Onlar düşünüp ibret almıyorlar bu Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet ilahi Cenab-ı Hak bizleri düşünmeye sevk etmektedir. Kainatta var olan her şeyin Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri'nin varlığına delalet etmektedir. Ve min ayati en halakakum min turab. Cenab-ı Hak diyor ki, ey kullarım, ey insanlar, ben sizi topraktan yarattım. Asıl ham maddeniz topraktır. Onun bu Allah'ın varlığının delillerinden bu Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Yine Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyurur.
Ve min ayati en halaka lekum min enfusikum ezvaca. Cenab-ı Hak her şeyi biz iki çeşit yarattık. Erkekli dişili yarattık. Kendilerine huzur bulasınız diye Cenab-ı Hak min enfusikum ezvacen, sizlere eşlerinizi yarattık. Sizlere hanımlarınızı yarattık. Kendilerine huzur bulasınız diye. Liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddete ve rahme. Aranızda sevgi ve merhamet var etmesi. Yani bir kadın, kadın ile erkeğin izdivaç kurup evlenmesinin, nikahlanmasını Cenab-ı Hak diyor ki ikiniz de ayrı ayrı ailelerdendiniz. Sizin ikinizi bir araya getirdik. Ne, nasıl yaptık? Aranızda sevgi ve muhabbet var ettik. Hani boşananlar, ayrılanlar işte içerisindeki Cenab-ı Hakk'ın sevgi ve muhabbet vermedi. İçerilerinde sevgi ve muhabbetin olmadığı kimseler ne yapıyorlar? Birbirlerine ayrılıyorlar. Cenab-ı Hak diyor ki sizlere eşlerinizi yarattık ve aranızda sevgi ve muhabbet var ettik. Hep bunlar diyor Allah'ın varlığının delillerindendir. Cenab-ı Hak yine Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Göklerin ve yerlerin yaratılmasında, dillerinizin ayrı ayrı olmasında, renklerinizin çeşitli halde olmasında, farklı olmasında Allah'ın varlığının delillerindendir bu Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri. Ya Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Geceyi uyumanız için karanlık yapması ve gündüzün de Allah'ın lütfundan çalışıp istifade etmenizi aydınlık kılması Allah'ın lütfundandır. O Allah'ın varlığının delillerindendir buyuruyor Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri. Her şeyi bizim emrimize vermiş. Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de diyor. İki ayet-i kerimede Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız bir saymakla bitiremezsiniz. Bütün nimetler, Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini saymaya kalksanız bitiremezsiniz. Kehf'in son ayet-i kerimelerinde de ağaçlar kalem olsa, denizler mürekkep olsa, bir yedi kat deniz daha ona ilave edilse, Allah'ın nimetlerini yazmakla, saymakla, yazmakla bitiremezsiniz. Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri. Bu nimetler kimler için verilmiş? İnsan için verilmiş. Fakat insandan yegane istenenden وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretlerine kulluk ve itaatte bulunmak, Allah'a ibadet etmek, Allah'a tazim artırmak, Cenab-ı Hakk'ın Rab ol, Cenab-ı Hak Rab olarak bilmek ve ona kulluk ve tazimde bulunmak, günah işlediğimiz zaman Rabbimize tevbe etmek. Hani Gafir suresi üçüncü ayette Cenab-ı Hak diyor ki Gafir-i zembi ve kabil-i tevbe şedid-il igab. Allah günahları bağışlayan, silen ve tevbeleri kabul eden ve sonunda da şedid-il igab, Azabı da çetin olan, şiddetli olandır bu Allah-u Celal ve Tekaddes Hazretleri. Bu nedenle biz Cenab-ı Hakk'a kulluğumuzu artıracağız. Devamlı ölüme hazırlıklı olacağız. Dünya gemisine imtihan için gönderildik. Ömrümüz bittiği an ahirete gideceğiz. Burada misafiriz. Misafirhane iyi değerlendirin. Dönüşü olmayan bir yolculuktur. Buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesiyle Rabbim cümlemize seni kapamak nasip ve müyesser eylesin. Rıza'en lillahi teala.